Evet arkadaşlar, hasatımıza devam ediyoruz yine. Köyümüzdeki mevcut diğer tarlalarımızdan birisindeyiz. Tamburla ot biçimi yapıyoruz. Toprak ana bu tarlada yüzümüze güldü biraz. Geçen senenin mahsulü olan yulaf ekimi yapılmıştı buraya. Toplarken tohumların dökülmesi sonucunda, güzel de yağmurların yağması sonucu ve tarlayı güzelce gübrelememiz sonucunda gördüğünüz gibi sanki yeni ekilmiş gibi bir yulaf mevcut. Hemen biçimini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar buranın da. Yine Eren tamburumuzda biçim yapıyor. Aletin biraz çalışma prensibini yakından göstermek istiyorum. Bir sakatlık çıkmazsa inşallah ama gördüğünüz gibi tamburun uçlarında demirler var. Vurarak şu an taş geliyor. Vurarak biçim gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu genelde yeşil hasıl, yani yeşil bitkilere hasıl denir arkadaşlar. Hasıl biçimlerinde kullanılıyor. Vurarak biçtiği için kökü parçalıyor ve kurumasını hızlandırıyor. Diğer ekipmanlara nazaran bu tercih ediliyor arkadaşlar. Hemen bu arazimizin alt